Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeniden bu iki paketi açacağız arkadaşlar. Başlamamızı istiyorsan arkadaşlar. Arkadaşlar, bu arada ben her zaman kart, futbolcu kartıyla ilgili video atmaya, ananı kim ya. Başka şey çıktı. Robertson. Bende bayağı çok var ya. Ruben Dias. Ruben Dias çıktı ya. Ruben Dias Portekiz olabilir. Bakın böyle Ruben Dias. Böyle de Robertson çıktı. Tamam, hoşa gidiyor lan. O zaman bak açalım. Oy arkadaşlar. Böyle Jamal Musiala çıktı. Ve bir de Jules Koundé çıktı. Ayıralım. Evet arkadaşlar, kartlarımız. Kartlarımıza bakalım. Evet arkadaşlar, istiyorsanız böyle. Bakın şöyle kartlar var. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Videomuz da bu kadar olsun. Sizden az benim bekliyorum. Yorum yazmayı arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar seriler. Şimdi e-futbol serisi arkadaşlar. Sonra da Süper Lig Dünya Yıldızları. Evet arkadaşlar. Şimdi evet arkadaşlar, videomuz da bu kadar olsun. Sizlerden süper bir beğeni bekliyorum. Yorum yazmayı da unutmayın ve bay bay.